Elçin Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyi sağ olun. Siz nasılsınız?
Uzun zaman oldu görüşmeye. Neler yapıyorsunuz?
Ne oldu, hiç alakasız bir yerde çıktım.
Evet.
Fatih Bey'le görüştük.
Hayırlı olsun diyelim mi?
Durun daha demeyelim, daha yeni görüştük bakalım. Ee, konuşuyoruz bir şeyine göre yani.
Yeni dizi mi, film mi yoksa?
Fatih Bey dizi yaptığı için dizi.
Dizi. Sos, e, kanal mı yoksa yoksa dijital ortam mı?
Yok şu an e, böyle bir şeylik, belirsizlik var.
Belli değil daha.
Olmadı.
Siz hangisine daha sıcak bakıyorsunuz? Bu aralar biliyorsunuz malum reytingler, şunlar bunlar.
Yani reytingle çok ilgilenmiyorum ama özgürlük tarafından düşünürsek, yani internet platformları daha özgür olduğu için daha tabii cazip gibi geliyor ama Fatih Bey de işlerinde gayet <laughs> bu konularda özgürlükçü. O yüzden olabilir yani.
Anladım. Geçtiğimiz günlerde menajerinizle ilgili yaşadığınız bir olay bugüne aksetti.
Hmm.
E, son durum nedir?
O zaten altı yıllık bir süreç aslında.
Dava. Evet.
altı yıldır sürüyor. Hukuksal olarak işte e, evet itiraz ettik ona.
Bilirkişi raporu çıktı ortaya. E,
Onlar uzuyor, onlar konuşuluyor. O kendisi e, biliyorsunuz adliye muhabirleri vardır. Çıkarken yazıyı tutuşturuvermiş. Yani öyle bir şey yani, bir karar yok. Daha devam ediyor. Belki daha devam edecek.
bu işin peşindeyim, bırakmayacağım diyorsunuz.
E, tabii çünkü şey e, çok eminim ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum. Beni sevenlere de ne yaşatıldığını da çok iyi biliyorum. Şahitlerimiz de çok sağlam ve e, birebir her şeye e, hakimler. Kendisi zaten benden ağlayarak sana yetemiyorum, ayrılmak istiyorum diye ayrılıp sonra e, senden iki üç milyon istiyorum'a döndü konu. Orada başka işler var.
Biraz dolandırıcılığa girmiş gibi bir şey oldu o zaman.
Yani işte şeyi söylemiş, mesleğini yapmıyormuş, tezgahtarlık yapıyormuş. Herhalde e, daha fazla konuşmama gerek yok bu konuda. Tek oyuncusu ben miymişim, ben mi mağdur etmişim, diğer oyuncular neredeymiş, niye mesleğini yapmıyormuş diye sormak lazım. Ama şey yani mahkemede devam ettiği için her şey yolunda, <laughs> her şey güzel devam ediyor.
Sizi de iyi gördük bayağı.
Çok iyiyim, çok iyiyim, sağ olun.
Peki plan var mı tatille yoksa projeden dolayı tatil mi?
Yok bu sene pek, bu sene pek yapabilecek gibi değiliz.
Aks. O zaman proje yazın başlayacak muhtemelen. Tatil olmayacak.
Muhtemelen. <laughs> Evet aynen öyle. Olsun ama güzel çalışmayı seviyorum. Tatilden daha çok sevdiğim bir şey çalışmak.
Bu aralar zaten tatil bölgeleri de bayağı kalabalık.
Evet evet.
Yani
Çok gidecek bir yerde bilmiyorum, içime sinen bir yer de yok. İyi de hissediyorum kendimi. Çok öyle tatile ihtiyacım var gibi de değil. Zaten bir buçuk yıldır da yattığımız için aslında korona nedeniyle.
evet.
O yüzden çalışmak daha iyi gelecektir.
Peki.
Peki efendim, mahkemeyle alakalı tavrınız net mi yoksa uzlaşma teklifi gelirse kabul eder misiniz?
Tabii ki. Yok, hayır.
Peki, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.